Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Değerli kardeşlerim, bugün sizlerle beraber hadis inkarcılarının hükmüne değineceğiz. Biliyorsunuz ki bu zamanlar, yani bu Kur'ancı hareket bayağı yaygınlaşmaya başlamıştı. Bu Reşat Halife'den başladı zaten. Hatta ondan önce bir Hindistanlı bir adamdan başlamıştı. Sonra ondan yayıldı yani. Oryantalistler ve Batıcılar da bunu genişletmiştir. Şimdi bu kişilerin hükmünden bahsedeceğiz. Hemen geçelim. İbn Abbas radıyallahu anh der ki, recimi inkar eden kişi Rahman olan Allah'ı inkar etmiş olur. Çünkü bu konuda Allah Teala ey kitap ehli kitaptan gizleyip durduğunuz çoğunu size açıkça anlatan ve çoğunda da geçiveren Nebimiz gelmiştir. Maide on beş buyurmuştur. Ehli kitabın kitaptan gizledikleri şeylerden biri de recim ayetiydi. Bunu Kur'ancılar sık sık inkar ediyorlar yani bildiğiniz. Hadisi İbn Hibban, Hakim, ayrıca Suyuti de rivayet ediyor. Buraya ekleyemedim. Çünkü bu yer olmadığı için. Sahih hadistir. Bunu sahih olduğunu söyleyen Zehebi, El Arnavut, El Albani gibi alimler vardır. Eyüp Es-Sahtiyani radıyallahu anh şöyle demiştir. Tabiinin büyük alimlerinden birisi. Eğer bir adama sünneti anlatırsan ve o da bırak bunu bize Kur'an'dan haber ver derse bil ki o dalalet içinde ve sapıktır. Bu da sahih bir rivayetten gelmektedir. Muhammed bin Nasır el-Mervezi şöyle demiştir. Çoraplara meshetmenin inkarına gelince bunu inkar eden zikrettiğimiz sünnetlerin, tema, sünnetlerin tamamını ve zikretmediğimiz diğer şeyleri inkar etmiş olur ve bu ehli İslam'dan bir ayrılıktır, yani dinden çıkmadır. Burada da açıkça tavır gösteriliyor. İmam el-Acurri şöyle demiştir. Aynı şekilde Allah'ın kitabına farz kıldığı bütün farzların hükmü sadece Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine göre bilinmektedir. Bu ilim dolu bir beyandır ey Müslümanlar. Kim bundan başkasını söylerse İslam dinini terk etmiş ve ateistlerin dinine girmiştir. Hidayetten sonra delaletten Allah'a sığınırız ve bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilmiştir. Ashabının yetkisi üzerine sana açıkladığım gibi Allah onlardan razı olsun, bunu bil. İmam el-Acurri de bu konuda bayağı sert. İbn Hazım şöyle demiştir. Bu da ayrıca bayağı bir sert tavırlardan birisi. Eğer bir kimse biz ancak Kur'an'da bulduklarımızı alırız deseydi ümmetin icmasına göre kafir olurdu ve kendisine yalnız bir rekat, kendisine yalnızca bir rekat namaz kılınırdı. Güneş batışından gecenin akşam karanlığına ve şafak vaktine kadar, çünkü namaz denilebilecek en az miktar budur ve bunlar çoğunlukla sınır yoktur ve bunu söyleyen kişi de, kişi de öyledir. Kanı ve malı caiz olan bir kafir ve müşrik olmakla birlikte ümmetin aralarında küfür konusunda ittifak ettiği Rafizelerin gulatı, yani Hazreti Ali'ye ilahlık atfedenler bir kısmı da bunu kabul etmiştir. Yani Hazreti Ali'ye ilahlık atfedenler sünneti kabul etmeyenleri bile tekfir etmişler yani.
Ebu Muhammed el-Berbehari şöyle demiştir. Bir adamı eserlere, rivayetlere tan ederken, dil uzatırken, onları kabul, kabul etmezken veya Resulullah'ın haberlerinden birini inkar ederken işitirsen onun Müslümanlığından şüphe et. Çünkü o kimse kötü bir görüşe ve mezhebe sahiptir. O ancak Resulullah ve ashabına tan etmiştir, dil uzatmıştır. Zira biz ancak eserlerle, yani rivayetlerle Allah'ı bildik, Resulünü bildik, Kur'an'ı bildik, hayrı ve şerri bildik, dünya ve ahireti bildik. Zira sünnetin Kur'an'a olan ihtiyacından çok Kur'an'ın sünnete ihtiyacı vardır. Yani sünnet yüce kitabımızı tamamlamıştır buyuruyor burada Berbehari. O ayrıca şöyle demiştir. Bir adamı asara, rivayetlere tan ederken, dil uzatırken ya da asarını reddederken ya da asardan başkasını isterken işitirsen onun Müslümanlığından şüphe et. Bir heva ve bidatçı olduğuna ise şüphe etme. Yani burada kesin olarak heva ehli ve bidatçı oldukları kesin bu şahısların. İbn-i Teymiye şöyle demiştir. Ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hem insanlara hem de cinlere gönderilmiş bir peygamberdir. Kim onun şeriatından çıkmanın ona, ona itaatsizlik etmenin helal olduğuna inanırsa o kafirdir ve öldürülmesi gerekir. Burada da İbn-i Teymiye'nin tavrı belirli. İbn-i Dakikul İd şöyle demiştir. Bazı sapkınların sinek hadisine yönelik itirazlar hakkında şöyle demiştir. Yani bugünümüzde bu sinek hadisi Caner Taslaman ve Ebu Bekir Sifil'in münazarasına da denk gelmişler. Bu ve benzeri şeyler eğer bir kişi bunları peygamberimizin söylediğine inandıktan sonra geçersiz kılmak için kullanırsa açıkça kafir olur. Ancak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme isnadını metniyle ilgili bir sebepten dolayı reddetmek isterse kafir olmaz. Fakat hadisin sahihliğini geçersiz kılmış olur. Suyuti şöyle demiştir. Kim peygamberimizin hadisinin ister söz ister fiil olsun usul ilmindeki bilinen şartlarına göre delil olduğunu inkar ederse kafir olur. İslam dairesinden çıkar ve Yahudi ve Hristiyanlarla ya da Allah'ın dilediği kafir fırkalarından biriyle haşrolur. Bunu da Sünneti Delil Kabul Etmek adlı kitabında yazıyor. El-Muallem el-Yemeni şöyle demiştir. Hadislerle amel etmenin gerekliliği mutlak olarak inkar eden kişiye delil getirir. Eğer ısrar ederse küfrü ortaya çıkar. Bazı hadislerle amel etmenin gerekliliği inkar eden kimseye gelince, eğer ilim ehli arasında bilinen özürlerinden biri veya benzerin bir mazereti varsa mazur görülür. Aksi takdirde Allah'a ve peygamberine karşı gelmiş olur. Karşı gelen günahkar ve fasıktır. Bazen bu durum ona hadislerle amel etmenin gerekliliğini mutlak olarak inkar eden kişi konumuna getirebilir. Burada da görülebiliyor. Ve İbn Baz'ı koydum buraya en son olarak. Ki en çok modern alimlerden birisidir o.
Reşat halifenin sünneti inkar etmesi ve ona ihtiyaç ihtiyaç olmadığını söylemesi küfürdür ve İslam'dan çıkmadır. Zira sünneti inkar eden kitabı, Kur'an'ı da inkar etmiş olur. Kim bunları ya da birini inkar ederse icma ile kafirdir. Onun ve benzeriyle muamelede bulunmak caiz değildir. Bilakis ondan uzak durulmalı, fitnesinden sakınılmalı ve her fırsatta küfür ve sapkınlığı açıklanmalıdır. Ta ki Allah'a samimi bir tövbe ile gizlice gazetelerde ilan edilen bir tövbe ile dönsün. Yüce Allah'ın şu buyruğuna gereğince indirdiğimiz apaçık delilleri ve hidayeti onu kitapta insanlar açıkladıktan sonra gizleyenler var ya, işte onları Allah lanet eder, bütün lanet ediciler de lanet eder. Ancak tevbe edip durumlarını düzeltenler ve gerçeği açıklayanlar başta. Onların tevbesini kabul ederim. Ben tevbeleri çokça kabul eden ve çok merhamet ederim. İbn Bin Baz da burada kesin olarak belirtiyor. Yani özellikle Reşat Halife'nin hükmünde. Ve son olarak buraya Peygamberimizin sözünü koydum. Mikdam bin Madi Kerib radıyallahu anh'ın haber verdiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hayber günü eşek etini ve başka şeyleri haram kıldıktan sonra şöyle buyurmuştur. Olur ki koltuğuna yaslanan bir kimseye benim hadisim sözüm ulaşır. O da der ki biz, bizimle sizin aranızda Allah'ın kitabı bulunmaktadır. Onda neyi helal görürsek onu helal sayılırız. Neyi de haram olduğunu görürsek onu haram sayarız. Dikkat edin. Allah'ın Resulüne haram kıldığı Allah'ın haram kıldığı gibidir. Yani bu da kesin olarak gösteriyor ki Peygamberimizin haram kıldığı şey aslında Allah'ın haram kıldığı şeydir. Ama hadis inkarcılar bunu da inkar edecektir tabi. Biz sadece bu video ile bunların hükmünü belirtmek istedik. İzlediğiniz için hepinize Allah razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.